O'yes İnşaat Akbük Gayrimenkul'den herkese merhabalar. Özel bir kompleksin içindeyiz. Sosyal tesisleri mükemmel olan ve e, güvenliğin girişteki üç artı bir müstakil villamızdayız şu an arkadaşlar. Genellikle yabancıların oturduğu bir site. Hemen şurası sosyal tesisler. Yani bowlinginden tutun işte e, oyun salonlarına, masa tenisi, bilardo, langırt, o bu her şey var. Yukarıda da çok güzel büyük bir havuz. Evimizin dış cephe görüntüleri mükemmel. Ev full eşyalı olarak verecek arkadaşlar. Ee, şimdiden söyleyeyim, lütfen videoyu seyrettikten sonra açıklamalar bölümünü okursanız sevinirim. Çünkü hala e, son fiyat almaya çalışıyoruz. Bu da sterlin üzerinden satışta. Evimizin girişi hemen bu tarafta, ilk başta bir W C'miz ve termosifonumuz mevcut. Sağ tarafta ayrı bir mutfağımız var. Ankastre ocaklar, çamaşır makinesi, buzdolabı, her şey mevcut. Tost makinesine kadar var. L tipi büyük bir salon. Sitemizin girişinde özel güvenlik görevlileri var arkadaşlar. Yani hiç kimse buraya elini kolunu sallayarak giremiyor. Onu söyleyeyim. Yani emlak firmasıysanız bile özel bir izninizin, bir evrağınızın, bir kağıdınızın olması lazım. Ya da satış için yetki belgenizin olması lazım. Geniş büyük bir merdivenden çıktık. Üst kattayız. Merdiven şöyle değişik bir sistemde. Ev gerçekten mükemmel bakılmış. Pırıl pırıl.
Her odada kliması mevcut. Üç, burası da bir çift kişilik yatak odamız. Gardırobumuz burada. Kapı arkasında. Duşakabin. Hilton lavabolu. Geniş bir banyomuz var. Burada yine bir çift kişilik yatak odası. İki tane tekli konulmuş. Geniş bir balkonu var. Güvenlik girişi görünüyor. Balkondan mükemmel bir deniz manzarası var. Birazdan oraya çıkmaya çalışacağım. Klimamız burada takılı. Arkadaşlar, sizlerden ricam İngilizlerden satılık evlerde, yani bazı e, takipçilerimiz ya bunlar kaçıyor gidiyorlar. Şunlara böyle bir teklif yapın, şöyle bir teklif yapın. Kabul ederler diye çok değişik değişik böyle rakamlar söyleniyor. Örneğin bugün öyle bir mesaj aldım. Yani evin fiyatı beş yüz yetmiş bin, beş bin, yani elli yedi bin pound'tu. beş yüz yetmiş küsürdü. E, pound düşmüş şimdi. Daha da aşağı beş yüz elli beşe düşmüş. yirmi bin lira inmiş. Bir arkadaşımız diyor ki ya beş yüz bin, dört yüz bin lira vereyim diyor. Ya siz, siz de kendinizi bu insanların yerine koyun. Şimdi bunları zamanında insanlar almış yetmiş bin, seksen bin, doksan bin pound'a. Ben de İngiltere'de yaşıyorum bu arada. Ben de çift vatandaşım. Yani e, pazarlığın da bir adabı uslubu olmalı diye düşünüyorum. Sözüm meclisten dışarı, lütfen yanlış anlamayın. Yani beş yüz yetmiş bin liralık bir eve full eşyalı İngiliz'in diye dört yüz bin lira teklif edilmesi gerçekten hiç hoş değil. Yani şöyle pazarlığında bir adabı var tabii ki. Ha, kötü bir söz söyledi mi? Söylemedi ama yani ben de benim de dediğim, yani siz olsanız verir miydiniz o rakama? Şahane bir deniz manzarası. Burası denize arkadaşlar bin üç yüz metre mesafede. Yan tarafa da çok lüks bir yeni site yapılıyor. Fiyatlar e, bir iki yüz elli, bir üç yüz elli, bir yüz elli o arada değişiyor.
Ama bu sitemiz gerçekten dört dörtlük oturmuş. Yani evinizin önünde hemen otopark alanınız var. Müstakil villalar, ikiz villalar, daireler, e, her tarzda evler var burada. Bu evimiz de müstakil bir evimiz. üç artı bir. Gördüğünüz gibi gerçekten yani hemen taşının ve yaşamaya başlayın. Evde, evde yani yerlerde bile pislik yok o derece. Tertemiz, pırıl pırıl. İlginç bir tavan sistemi var ve çok hoş olmuş. Yatak odası şöyle tavanı ama şurada böyle bir açık alan var arkadaşlar. Evi çok güzel aydınlatıyor pencerenin de altında. Dediğim gibi lütfen e, şey e, sterlin üzerinden hem fiyatını söyleyeceğim. T L bazından da fiyatını açıklamalar bölümüne yazacağım. Hatta ilan başlığının üstüne de yazacağım. Ee, oradan daha net görürsünüz. Bazı arkadaşlar okumadan atlayıp geçebiliyorlar. En güzeli ben ilan başlığına yazacağım. Kur farkı olabilir. Onu göz önünde bulundurun. Dediğim gibi elli yedi bin pound'a yani beş yüz yetmiş üç bin lira olan ev şu an pound düştüğü için beş yüz elli beş bin liraya düştü arkadaşlar. Hatta daha da düşmüş de olabilir. Bugün de düşüyordu. beş yüz elli iki, beş yüz elli üç de olmuş olabilir. Bu arkadaşlar da pazarlık maalesef sünnet değil. Herkesin dinine, mezhebine saygımız sonsuz. Ama emin olun onlar da bu evleri zamanında altmış beş bin, yetmiş beş bin, doksan bin pound üzerinden aldılar. Gerçekten zararına satıyorlar. Yeni sahibine hayırlı olsun. Bir tane daha evimiz var burada. Onun da çekimini yapacağım. İkisi arasında e, fiyat farkı var. Onu da e, seyredersiniz bugün. Ardından tekrardan bir müstakil villamız var. Gene onları da çekimini yapacağız. İngilizler kaçıp gitmiyor arkadaşlar. Soruyorlar niye kaçıp gidiyorlar ülkemizden diye. Kaçıp gitmiyorlar. Çoğunun birkaç tane evi de var. Yatırım amaçlı işte evler almışlar. Birini satıyorlar. Birinde kalıyorlar ya da hepsinde satıp gidenler de var. Yalan yok. Doğayla tabiatta iç içe. Sosyal tesisleri çekeyim şimdi. Onu da ekleyeyim videomuza. Hemen evimizin sağ tarafında arkadaşlar. Şurası da evimiz. Hemen sağ tarafında böyle sosyal tesislerin olduğu bir yer var. Havuzun altında olan kısım.
Harika bir hava var bugün de. Şöyle masa tenisimiz var, bilardo var, langırt var. Bu nedir? Tuhaf bir şey. Mini golf mü? Bowling mi? Onu da anlayamadım. Evet, böyle bir alan. Var mı? Var. Güzel bir çocukların eğlenebileceği bir yer arkadaşlar. Yukarıya çıkayım. Hemen yukarısı güzel bir havuz bar. Her şey çok disiplinli belli. Altı sığınak. Havuz barımız. Burası da gölge alanlar. Şezlonglarımız. Çok büyük, geniş. Hem enine hem boyuna. Güzel büyük bir havuz arkadaşlar. Şurada da küçük bir çocuk havuzu. A Touch of Paradise. Cennetten bir dokunuş sitenin adı. Evet, güvenlikli, iyi bir site içinde sıfır masrafsız, lüks, sosyal tesisleri dört dörtlük bir yer arıyorum diyorsanız arkadaşlar, burası sizin için çok ideal. Hemen şuradan evimiz burası. Havuzun üstünden tam yürüme mesafesi, deniz manzarası harika. Dediğim gibi açıklama, açıklamanın e, ilan başlığına yazacağım, hatta açıklamaya da değil. İlan başlığına hem sterlin hem Türk lirası bugünkü kur üzerinden yazacağım. Tarihini atacağım arkadaşlar. Yarın bir gün hani döviz düşerse siz karlısınız. Ki şu aralarda düşüyor. Türk müşterilerimiz için, yurt dışında yaşayanlar değil, onlar için çok ideal zaman şu an. Bu düşüşte yabancıdan ev almak kesinlikle tavsiye ederim arkadaşlar.
Evin satış yetkisi firmamızda, arkadaşımızda, Taner Bey'de. Direkt satışı da vekaletle yapılacak. beş ila dört ila beş iş gün içinde bu evin de sahibi olabilirsiniz. Şimdiden herkese hayırlı olsun. Kanalımıza abone olmayı lütfen unutmayın. Bizlere destek olun. Sizlere güzel güzel böyle videolar, evler yollayalım. Herkese iyi günler. Bir sonraki videoda görüşmek dileğiyle.